Morphosun Doğuşu.
Bir şey düşünmeliyiz ve çabuk düşünmeliyiz.
Turbo gülle moduna geçelim.
Hayır, onu da kopyalar.
Belki de saf turbo enerjisine zaafı vardır.
Öyle umuyorum.
İşe yarıyor. İşe yaramıyor. Max, sanırım bu.
Artık yarattığım şeyin büyüklüğünün farkına vardın mı Max Steel? Mükemmel organizma. Yemek yemiyor, uyku uyumuyor ve durdurulamıyor.
Max, ayağa kalk. Bilincini kaybediyorsun.
Bu son savaşımız. Değer verdiğin her şeyi yok edeceğim.
Hayır. Hayır.
Ve en tatlı darbe de şu. Bunu yapmak için senin güçlerini kullanacağım.
Max? Max!
İşim bittiğinde seni temelli yok etmiş olacağım. <laughs> İyi iş çıkardın Morphos.
Yaptıklarımın seni memnun etmesine sevindim baba.
Daha beni memnun etmeye yeni başladın.
Max, Steel'i yok ettikten sonra ne olacak? Senin intikamının ötesinde nasıl bir amacımız var baba?
<laughs> Bekleyip görmen gerekecek Morphos. Sadece bekleyip görmen gerekecek.